Bugün sizlerle gezegenlerin astrolojideki önemi ve evrensel enerjilerin insan yaşamına etkisini inceleyeceğiz. Astroloji, gök cisimlerinin hareketlerinin ve konumlarının insan yaşamı üzerinde etkilerini inceleyen kadim bir bilim dalıdır. Bu bağlamda gezegenler astrolojik haritaların temel yapı taşlarını oluşturur ve bireyin karakteri, potansiyelleri, ayrıca yaşam deneyimleri hakkında önemli bilgiler sunar. Peki gezegenler neden önemlidir? Gezegenler evrendeki farklı enerjileri temsil eder. Güneş, yaşam gücünü ve benliği, ay duyguları, Merkür iletişimi, Venüs ilişkileri, Mars enerji ve hareketi, Jüpiter genişlemeyi, Satürn sınırları, Uranüs değişimi, Neptün hayal gücünü ve Plüton dönüşümü simgeler. Gezegenlerin doğum haritasındaki konumlarını inceleyecek olursak, her bireyin doğum anında gezegenlerin gökyüzündeki konumu o kişinin astrolojik haritasını oluşturur. Bu harita bireyin karakteristik özelliklerini, güçlü ve zayıf yönlerini, potansiyellerini ve yaşam yolculuğunu anlamanın anahtarı. Gezegenler astrolojik haritada on ikinci eve yerleşerek o evin temsil ettiği yaşam alanına enerjilerini yansıtırlar. Örneğin Merkür'ün üçüncü evde olması iletişim becerilerini güçlendirirken Satürn'ün onuncu evde olması kariyer hayatında daha fazla sorumluluk getirir. Gezegenler arasındaki açılar bu enerjilerin birbiriyle nasıl etkileşime girdiğini gösterir. Uyumlu açılar kolaylıklar ve destekler sunarken gergin açılar zorlukları ve gelişim alanlarını ortaya çıkarır. Astrolojiye göre gezegenlerin insan üzerindeki genel etkilerini sıralayacak olursak Güneş, benlik, ego, yaşam gücü ve bilinç. Ay, duygular, bilinçaltı, içsel dünya. Merkür, iletişim, düşünce, öğrenme. Venüs, aşk, ilişkiler, güzellik, değerler. Mars, enerji, hareket, cinsellik, mücadele. Jüpiter, genişleme, şans, felsefe, inanç. Satürn, sınırlar, disiplin, sorumluluk, zaman. Uranüs, değişim, yenilik, özgürlük, isyan. Neptün, hayal gücü, ilham, sezgi, ruhsal deneyimler. Plüton ise dönüşüm, güç, ölüm ve yeniden doğuşu simgeler. Gezegenlerin astrolojideki kullanımına bakacak olursak, astrologlar doğum haritalarını analiz ederek bireyin güçlü ve zayıf yönlerini belirler, potansiyellerini ortaya çıkarır ve yaşam yolculuğunda karşılaşabileceği zorlukları öngörür. Bu bilgiler ışığında bireylere kendilerini daha iyi anlamaları, ilişkilerini güçlendirmeleri ve hayatlarında daha bilinçli kararlar almaları için rehberlik eder. Özetle gezegenler astrolojideki en önemli sembollerden biridir. Evrensel enerjileri temsil eden gezegenler doğum haritalarımız aracılığıyla kişiliğimizi, potansiyellerimizi ve yaşam deneyimlerimizi şekillendirir. Astroloji bu enerjileri anlamamıza ve hayatımızda daha bilinçli seçimler yapmamıza yardımcı olur. Astroloji bilimsel bir yöntem olmasa da birçok insan için kişisel gelişim ve içsel yolculukta değerli bir araçtır. Arkadaşlar, bu tip videoları seviyorsanız videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın.